Bu video Sivas Divriği Avşarcık köyünde çekilmektedir. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Köy Vlogu Part 8 ile sizlerleyiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi evden çıktık. Şimdi burada bir bahçemiz var. Küçük bir bahçe. İpe dikkat. Şimdi buradan geçiyoruz. Bu arada daha yeni sırtımda çekirge vardı arkadaşlar. Sırtımda çekirge vardı ya. Yastığımın yanında vardı, sırtımda vardı. Bu çekirgeler beni niye bu kadar seviyor? Gel. İzleyen. İzleyen. Hey sen. Bu videoya like atıp kanalıma abone olabilir misin? Sen. Sana diyorum sen. Şimdi. Burada böyle bir bahçemiz var. Diğer bahçenin küçüğü, buyurun. Part 3'te izlediğiniz bahçenin küçük hali. Buyurun efendim, neler oluyor burada? Evet. Gördüğünüz gibi. Bu arada eğlence için başarı YouTube kanalında linki açıklama kısmında. Ona da abone olup destek olabilirsiniz. Buyurun gelin. Şimdi. Efendim. Buraları sizlere göstermeye çalışacağız. Çorabım ıslandı.
Benimki de.
Buyurun siz. Önden buyurun.
Bir dakika bir geçeyim. Ekinlere basmayalım. Şimdi burada böyle üzüm yaprakları, işte otlar, işte naneler var. Arkada soğanlar var ama gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle daha bir sürü böyle ekili şeyler var, göstereyim. Böyle.
Arkadaşlar bu gördüğünüz evde komşumuzun evi. Bunu da söyleyeyim. Şöyle biraz daha gösterelim.
Burada elma ağacımız.
İleri.
Öyle elma.
Şu tarafa doğru. Çok değil, böyle biraz daha gösterelim.
Evet, soğanlar burada. Şurada da var arkada bir sürü. Soğanların yanına gidelim o zaman. Daha net görelim. Böyle.
Arkadaşlar şöyle biraz daha göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi. Şurada bizim yemek yediğimiz, oturduğumuz ev. Burası kaldığımız ev. Eğer bu part 8'i daha yeni gördüyseniz, hiçbir partı izlemediyseniz, bölüm falan, köy vlogu bölüm 1, bölüm 2. Direkt bölüm 8'i şu anda izliyorsanız i butonunda, sağ üstte i butonunda bölüm 1'den bölüm 8'e kadar hepsi var. Oradan başlayıp tıklayıp hepsini izleyebilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi göstermem gereken bir yer daha var. Yavaştan oraya doğru gidelim arkadaşlar. Hava da çok güzel ya. Biraz serin. Bulutlar kapanıyor. İnşallah yağmur yağar. Ya yani şu anda yağmurun yağması için bir totem yapacağız. Herkes like'a bassın. Ben size söylerim sonra yağıp yağmadığını. <laughs> Arkadaşlar burada hortum var. Evet, buradan çıkalım artık yavaştan. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz daha göstereyim. Sonra da çıkışımızı yapalım. Evet. Şimdi burada göstermem gereken bir yer daha var. Bak şu üstteki ev bizim ev. Gördüğünüz gibi. Bir de şurada var. Buradaki komşunun evi. Ama burada bir yer daha var. Şimdi sizlere burayı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi kapıdan içeri girdik. Gördüğünüz gibi burası da böyle. Gösterelim de. Evet. Burası da evin yani bahçe gibi burası da aslında. Burası da bir nevi bahçe.
Domatesler var.
Sizlere burayı da göstermek isterdim. Sizlere burayı göstermek isterdim ama yıkık burada. Burası yıkık olduğu için gösteremiyoruz.
Ucundan gösterebilirsek şöyle.
Evet, çıkalım buraya. Yıkık olduğu için. Evet.
Böyle.
Evet.
Arkadaşlar burası da böyle.
Küçücük bir bahçe.
Şuraları biraz daha gösterebiliriz.
Bunlar patlıcan. Burada da domates ve patlıcan var sadece. Başka hiçbir şey yok.
O zaman yavaştan gelin çıkalım. Bu arada arkadaşlar bizi izleyenlerin %70'i abone olmuyormuş. Analizlerden baktım. Bak sinirden konuşamadım. %70 derken bir kekeledim. Arkadaşlar sinirden konuşamıyorum ya. Bizi izleyenlerin %70'i abone değilmiş ya. %30'u aboneymiş. Kardeşim izliyorsun. Bak bu kanalı izliyorsun. Abone de ol, destek ol. Hem zilleri de aç. Ha hala sinirden konuşamıyorum. Zilleri de aç. Attığım videodan anında haberdar ol. Gelin çıkalım hadi ya. Çok sinirlendim ya. Neyse gelin çıkalım. Lan kapı niye açıldı? Ah. Kameraman dikkat et. Yavaştan videoyu bitirelim. Evet. Arkadaşlar bugün bu videoda sizlere küçük bahçeyi gösterdim. İki evin arasındaki yeri gösterdim. Bugünkü videomuz böyle oldu. Part 9'da piknik yeri göstereceğim. Yer cidden efsane. O Part 9'u istiyorsanız sizlerden bu videoya efsane bir izlenme ve efsane bir like bekliyorum. Like'a gömçürmeyi, kafa atmayı unutmayın. Enes Batur gibi like'a kafa atın. Yavaştan videoyu sonlandıralım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar şöyle sizlere etrafı biraz daha göstermeden geçemeyeceğim. Hem de video biraz uzun olsun yani. <laughs> Bizim de dakika karımız olsun değil mi arkadaşlar? Şaka şaka, böyle bir şey yok, burayı keserim. <laughs> Burası da bizim ev. Şuradaki de bizim ev. Ve ilerideki bahçeyi de gösterdim. İyi butonunda tüm partlar var arkadaşlar. İlerideki bahçeyi gösterdim. Okulu gösterdim. Çeşmeyi gösterdim. Her yeri gösterdim. İyi butonundan tıklayıp izleyin. Hoşça kalın zaten söylemiştim. Ama tekrar söyleyeyim. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.